Öyle bir sihirbazdım ki sana bakınca herkes kaybolurdu. Öyle bir sihirbazdım ki gülüşümü bile kaybettin. Benim gözlerim seni görmek içindir, kulaklarım senin sesini duymak içindir, burnum senin kokunu almak içindi. Öyle bir sihirbazsın ki bir anda hepsi kayboldu gülüşümle beraber. Sen bakma böyle hüzünlü şarkılar yazdığıma, ben de çok güzel gülerim ve gülerken hiç kimse yalan olduğunu anlayamaz. Anlasa da bir şey yapamaz zaten. Eee ne yapacak bu kalbin yarasını anlasa da, anlasa da, anlasa da, anlasa da. Öyle iyi bir sihirbazdın ki hayatımdaki her güzel şeyler birlikte kayboldun gittin. Aşksız paramparça bir dünya bıraktın bana. Büyük ustalar ne güzel demiş. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Öyle bir sihirbazdım ki sana bakınca herkes kaybolurdu. Öyle bir sihirbazdım ki gülüşümü bile kaybettin. Benim gözlerim seni görmek içindi, kulaklarım senin sesini duymak içindi, burnum senin kokunu almak içindi. Öyle bir sihirbazsın ki bir anda hepsi kayboldu gülüşümle beraber. Bir anda hepsi kayboldu gülüşümle beraber. Sen bakma böyle hüzünlü şarkılar yazdığıma, ben de çok güzel gülerim ve gülerken hiç kimse yalan olduğunu anlayamaz. Anlasa da bir şey yapamaz zaten. Ee, ne yapacak bu kalbin yarasını anlasa da, anlasa da, anlasa da, anlasa da, anlasa da. Öyle iyi bir sihirbazdım ki hayatımdaki her güzel şeyler birlikte kayboldun gittin. Aşksız paramparça bir dünya bıraktın bana. Büyük ustalar ne güzel demiş. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Öyle bir sihirbazdım ki sana bakınca herkes kaybolurdu. Öyle bir sihirbazdım ki gülüşümü bile kaybettin. Öyle bir sihirbazdım ki sana bakınca herkes kaybolurdu. Öyle bir sihirbazdım ki gülüşümü bile kaybettin.